Herkese Excel kanalından izleyen herkese merhabalar. Bu videomuzda eğer işlevini ele alacağız. İşlev hakkında kısaca bahsedip bir uygulama ile bitirelim. Formül, işlem sonucunun görüntülemesini istediğimiz hücre içerisine eşittir ile başlayarak yazılır. 3 argümanı vardır. Argümanlar noktalı virgül işaretleriyle ayrılır. İlk argüman mantıksal sınama ifadesidir. İkinci argüman mantıksal sınama doğru ise yapılacak işlemdir. Üçüncü argüman mantıksal sınama yanlış ise yapılacak işlemdir. Mantıksal sınama sonucunda yapılacak işlem basit bir text olabileceği gibi bir komut da olabilir. Textler formül içerisinde çift tırnak işaretleri arasına yazılırlar. Bu söylediklerimizi bir örnekte pekiştirelim. Şöyle bir örnek kurguladım. B14, C14 hücrelerindeki ifadeleri karşılaştıracağız. B14'tekine birinci değer, C14'tekine ikinci değer diyerekten hangisi büyük küçükse ona göre bir text ifadeyi E14 hücresinde görüntüleyeceğiz. Örneğimizde yazdığımız formülü text ifadesini I kolonunda girdim. Eğer anlatımda takip edemediğiniz bir yer olursa oraya da bakabilirsiniz. Örneği birebir yazalım. Eşittir. Eğer aç parantez B14 büyük eşittir C14'ten ise birinci değer büyüktür. Text olduğu için çift tırnak ifade işaretleri arasında yazdım. Eğer mantıksal sınamamız yanlışsa ne yazacağız? Eğer sınamamız ne şekildeydi? B14'ün C14'e büyük eşit olması durumuydu. O zaman küçük olması durumunda yanlış ifadesi de küçük olmasıdır. Burada da ikinci değer büyüktür. Nokta, çift tırnak, parantez, kapa parantezle formülümüzü bitiriyoruz. Enter deyip çalıştırıyoruz. İlk girdiğimiz değerlere göre doğru mantıksal sınavımız doğru olduğu için doğru argümanındaki ifade çalıştı. Formülümüzde B14 C14'ten büyük ve eşittir sınamasında bakıyoruz. B14 C14 eşittir. O zaman doğru bir sınama oluyor ve ilk argümanımız çalışıyor. İlk argümanımızdaki yazan ifademizde ilk değer büyüktür şeklindeydi. Buradaki değerleri değiştirelim. İkinciyi daha büyük bir ifade yazalım. Bu durumda mantıksal sınamamız yanlış olacağı için ikinci argüman çalıştı. B14 C14'ten büyük eşittir midir? Değildir. Bu durumda ikinci olan ifademiz ikinci değer büyüktür olarak E14 hücresinde göründü. Bir sonraki özelliğimiz eğer işlevi içerisinde kullanılabilen mantıksal sınama işleçleri. Matematikten bildiğimiz ifadeler, sadece bunların notasyonunu burada görmüş oluyoruz. Burada bir tek eşit değildir için kullandığımız ifade küçüktür işareti ve büyüktür işaretini peş peşe yazarak eşit değildir anlamına geliyor. Ben burada B sütununda tırnak işaretleri arasında gösterdim ama sırf vurgulamak amacıyla çift tırnak kullandık. Formülleri yazarken mantıksal sınama işleçlerinde herhangi bir tırnak işareti kullanılmıyor. Bunların her biriyle ilgili örneklerimizi K sütununda da görebilirsiniz. Bir sonraki özelliğimiz eğer işlevi içerisinde ve ya da işleçleri kullanılabiliyor. Bu ve ya da işleçleri nedir? Birden fazla mantıksal sınama yaparaktan ve işlecinin özelliği sonucunda bir kombine bir sonuç üretiyor. Ya da ya da işleci çalışma mantığında. Şimdi ve ya da işleçleri nasıl çalışır? Bunlarla ilgili şu tabloları hazırladım. Ve işleci verdiğimiz örnekte mesela iki sınama yapacak olursak sınama 1, sınama 2 de sonuçlardan en az bir tanesi yanlış olursa bize yanlış sonucunu üretiyor. Yani ve işlecinde doğru sonuç ulaşması için, yani doğru argümanındaki ifadenin çalışması için sınama 1 ve sınama 2'nin ikisinin de doğru sonuç vermesi gerekir. Ya da işleci bunun tersidir. Ya da işleci içerisindeki mantıksal sınama ifadelerinden en az biri doğru olursa doğru sonuç verir. Yanlış sonuç verebilmesi için ya da işleci içerisindeki tüm mantıksal sınama ifadelerinin yanlış sonuç vermesi gerekir. Bu söylediklerimizi şu örnekte pekiştirelim.
Örneğimizdeki kurgumuz şu şekilde. B7 ve C7 hücrelerindeki ifadeleri ve işlecini kullanaraktan karşılaştıracağız. Nasıl ve mantıksal sınamamız şu. E sayıysa şeklinde bir mantıksal sınamamız var. Bu nedir? Şöyle yapıyor. B7 hücresindeki ifade sayı mı değil mi diye kontrol ediyor. Eğer B7'deki girilen değer sayı ise burası bize doğru sonucu verir. Doğru sonucunu verir. Bu durumda formülümüz şu şekilde: eşittir eğer aç parantez V işleci, V işleci için bir parantez daha açıyoruz. İlk mantıksal sınavımız E sayısı B7. İkinci mantıksal sınavımız E sayısı C7. Burada mantıksal sayı sınama sayısını arttırabiliriz. Ben kafa karıştırmamak için iki tane kullandım. V işleci için parantezi kapatıyoruz. Şu şekilde V işlecini bitirmiş olduk ve mantıksal eğer komutunun V işleciyle mantıksal sınamalarını tamamlamış olduk. Bu durumda bize ne yapacak? Şu V işlecinin çalışma tablosuna göre yaptığımız sınamalarda doğru ya da yanlış sonucunu üreterek iki argümandan doğruysa ikisi de sayıdır, yanlışsa en az biri sayı değildir şeklinde ifadeleri D7 hücresinde görüntüleyeceğiz. Şimdi formülü şöyle örneklendirelim. İlk girdiğimiz değerler neydi? B7'de bir karakter ve text ifade var. C7'de bir sayı var. Şimdi V komutun çalışması, V işlecinde çalışması için en az doğru sonucu üretmesi için ikisinin de doğru olması lazım. Bunların en az bir tanesi text ifade olduğu için bize yanlış sonucunu veriyor ve yanlış argümanındaki ifadeyi yazdırıyor. En az biri sayı değildir ifadesini yazıyoruz. Bunların ikisine de sayı girersek bu durumda bize doğru argümanı çalıştır. B7 sayı, C7 sayı, bu doğru, bu doğru. O zaman sonucumuz doğruysa doğru argümanındaki ifadeyi yazdırıyor. Ya da işleci ile ilgili örneğimiz şöyle. Ya da işlecinin ve işlecinin tersi olduğunu söylemiştik. Burada da şu şekilde yazıyoruz. Eşittir eğer aç parantez ya da işleci ya da işleci için aç bir parantez. İlk mantıksal sınamamız B7'deki değer bir sayı mı? İkinci mantıksal sınama C7'deki değerimiz bir sayı mı? Mantıksal işleyiş için parantezi kapatıyoruz. Şimdi noktalı virgül ya da işleyici sonucundaki sonucu doğru mu yanlış mı? Doğruysa ilk argüman çalışıyor, ikinci argüman çalışıyor. Bu da en az biri sayıdır. Yanlışsa üçüncü argümanımız çalışıyor. Bu da ikisi de sayı değildir ifadeleri. Formülü en son parantezi kapatıp eğerin enter yazıp çalıştırıyoruz. Şimdi formülümüz nasıl çalıştırıyor? D9 hücresi. Şu ifadeler ara çalışmalarda yanlış kalmış. Şunları da düzeltelim. B9, C9 olacak formülümüz. Girdiğimiz formülümüz bu şekilde. Burada şimdi şöyle B9 ve C9'da iki tane text olduğu için ikisi de aslında yanlış oluyor. B9 sayı mı değil, C9 sayı mı değil. O zaman bize yanlış ya da işleci bize yanlış sonucunu verecek. Yani şu koşul gerçekleşmiş oldu. Bu durumda eğer ifadesinin üçüncü argümanı çalıştı. Bunların en az bir tanesine bir sayı ifadesi girersem bu durumda sınama sonuçlarından en az biri sayı olduğu için doğru sonucunu ürettirecek ya da işleci ve eğer işlecinin doğru ise çalışacak argümanı, yani ikinci argümandaki ifade çalışacak. Buraya da en az biri sayıdır yazdırmıştık. Ekranda D9 hücresinde de bu ifade görünmüş oldu. Umarım çok fazla dolandırmadan anlatmışımdır olayı. Bir sonraki özelliğimize geçelim. Mantıksal sınama sonucu yapılacak işlem yine bir eğer komutu olursa iç içe kaskat mantıksal sınamalar oluştururuz. Bununla ilgili şöyle bir örnek kurguladım. Mekanik tesisat sektöründe havalandırma kanallarında kesit ölçülerinde, yani genişlik ve yükseklik ölçülerinden büyük olanına göre bir saç kalınlığı değişir. Şartnamelerde de genelde şu şekilde yazar. 250 milime kadarsa 0,5 milim saç kalınlığında üretilecek. 250 milim de 500 milim arasındaysa 0,6 milim saç kalınlığında üretilecek. 500 milimden büyükse 0,7 milim saç kalınlığında üretilecek şeklinde. Bu bir örneklendirme tabii, birebir doğru ifade değil. Yakınsak bir ifade. Bununla ilgili de şöyle bir örnek yaptık.
Kanalın genişliği, yüksekliği ve saç kalınlığını da biz hesaplattıracağız. Şimdi projelerden keşif çıkarıldı diyelim. Genişlik 800, yükseklik 600. Bunun saç kalınlığını ne üreteceğiz şartnameye göre? Şartnamedeki ifademiz bu. Bunu bir formülasyona dökmek için şu şekilde yazıyoruz. F2 diyelim ve formülü anlatayım. Eşittir. Eğer aç parantez A8'de B8'den maksimum olan, yani büyük olan değer hangisi ise onu kıyaslayacağız. 250'ye küçük eşit mi? 250'ye küçük eşitse 0,5 milim. Değilse ne yapacağız? Bu sefer ikinci eğer komutunu kullanıyoruz. Kaskat dediğim buradan. Burada da ikinci eğer komutuyla da A8'de B8'de büyük olan değer hangisi ise bu 500'den küçük eşit mi? 500'den küçük eşitse 0,6 milim kullanacak. Çünkü ilk ifadede 250'den küçük eşit olma kısmını egale etmiş olduk, elemiş olduk. Onun yanlış argümanında ikinci eğerle de 500'den küçük eşit mi diye bakıyoruz. 500'e küçük eşitse 0,6 milim kullanılacak. Eğer 500'e küçük eşitte de değilse, 250'ye küçük eşit değil, 500'e küçük eşit değil, demek ki 500'den büyük bir şeydir. Bu durumda da 0,7 olarak saç kalınlığını C sütununda C8 hücresinde gösterecek. Enter yapalım. Şimdi verdiğimiz ilk değerler 800-600 ifadesiymiş. Bu ne yapar? Büyük olan 800 olduğu için alt 500'den de büyük. Demek ki biz bu kanalı bu kesit ölçülerinde, genişlik ve yükseklik ölçülerinde 0,7 milim saç kalınlığından üretmemiz gerekecek. Örneği küçültelim. Buna 300 girelim. Buna da 2, buna da 400 girelim. Bu durumda değerimizin değiştiğini göreceğiz. Nedir? İkinci ortadaki koşulumuz çalıştı. 250'den büyük, 500 milimden küçük bir şey ölçümüz. Bu durumda 600 oldu. 0,6 milim saç kalınlığı üretmemiz gerekecekmiş. İlk koşulun çalıştığında görmek için yine formülümüzü sınayalım. Buraya 250'ye 150 diyelim kanalımıza. Bu durumda da 0,5 milim saç kalınlığı üretilmesi gerektiği şekilde değişti. Bu da ilk koşulumuz gerçekti. 250 milime kadar 0,5 milim saç kalınlığında. Genişlik burada yüksek ölçü 250 ve ilk koşula denk geldiği için 0,5 milim saç kalınlığını gösterdi. Son özelliğimiz eğer işleminin İngilizce ifadeleri, yani İngilizce versiyonu kullanıyorsanız ne şekilde kullanacağınızı belirtelim. Eğer işlevinin İngilizcesi if'tir ve işlecinin İngilizcesi and'tir ya da işlecinin İngilizcesi or'dur. İngilizce yazımında argüman ayracı noktalı virgül yerine virgül olarak kullanılır.
İşlemin özellikleriyle ilgili söyleyebileceklerim bu kadar. Uygulama kısmımıza geçelim. Uygulamada şöyle bir sorumuz var. Öğrenci sınav sonuçlarının aşağıda belirtilen aralıklara uygun olarak harf notu karşılıklarının üretilmesi. Bunun için şöyle bir kurgulama yapalım. Öğrencinin adı, soyadı, vize 1, vize 2, final, ortalama ve harf notu şeklinde bir tablo oluşturalım. Şu yukarıdan biçimleri benzeştirdi. Böyle aykırı bir görüntü olmasın. Şöyle biçim kopyalayaraktan hepsini aynı hale getirelim. Tablomuzu dolduralım. Meral Aydın, ilk vizesi 65, 50, 45 olsun. İkinci öğrencimiz Mustafa Uras. Bunun notlarımız da 100, 95, 98 olsun. Ortalama sütununda bunların aritmetik ortalamasını aldıralım. Aritmetik ortalaması için formülü tek tek yazmayacağım. Yani matematiksel formülü yazmayacağım. Ortalama işlevini kullanacağım. Eşittir ortalama aç parantez veri dizisini seçiyoruz. Parantezi kapa ve Meral Aydın'ın dönem sonu ortalaması 53.33 olarak çıktı. Formülü aşağıya tekrar girmiyorum. Şöyle aşağıya doğru çekerekten kopyalıyorum. Mustafa Uras için de dönem sonu ortalamasını hesaplatmış oldu. Şimdi harf notunu bunu eğer komutlarını kullanaraktan bulalım. Eşittir eğer aç parantez ortalamayı kullanacağımız için F12 küçük eşittir 24 mü? Yani 24'ten küçük eşitse o zaman F notuna karşılık gelir. 24'ten küçük eşit kısmını egal ettiğimizde bir sonraki aralığımıza bakacağız yine. Eğer komutu aç parantez F12 küçük eşittir 49 mu? Bu aralığa uyarsa harf notu karşılığımız E'dir. Bu şekilde devam ediyor. Formülü ben hızlıca yazmaya daha yazıp tamamlayayım. Eğer Ve son eğer komutumuzu yazıyoruz. Son aralığımızda küçük eşit bir 100 mü? Bu durumda A notuna karşılık gelecek. Hiçbir aralığa uymuyorsa, yani 0 ile 100 arasındaki bu 5 kademede hiçbir numara 100'den büyük bir sayı çıkarsa bu durumda yanlış bir vize notu ya da yanlış bir veri girildiği anlamına gelir. Bu durumdaki koşulumuz için de yanlış değer diye bir yazı çıkarttıralım. En son kaç tane eğer komutu kullandıysak o kadar parantez kapatarak formül girme işlemini tamamlayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane eğer kullandığımız için 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane parantez kapatıp enter deyip formülü çalıştıracağız. Fakat burada bize şimdi bir herhalde yanlış bir karakter kullandık. Bize hata verdi. Bu otomatik düzelttiğini söyledi bize. Evet dersek formül çalışıyor. Çalışacaktır. Burada Meral Aydın'ın dönem sonu ortalamasına göre harf notu karşılığı D olarak çıktı. 53'e de bakıyoruz. 50 ile 59 aralığında doğru şekilde bulmuş. Formülü aşağı doğru çekelim. Mustafa Uras için de 97.67 A notu karşılığına denk geliyor. Şimdi dediğimiz gibi burada bir 100 aralığının dışında farklı bir ifade çıkan, yani hiçbir aralığa uymamış durum için. Şöyle mesela Mustafa Uras'a yüksek bir değer girelim. Dönem sonu ortalaması 114 gibi skalanın dışında bir şey çıktı. Demek ki burada bir yanlış değer girdiği söz konusu. Burada da en son eğer komutunun yanlışsa da çalışacak argümanı olan ifade çalıştı. Orada da bize yanlış değer şeklinde ekrana yazdırdık. Bu şekilde. Düzeltelim ve şey olduğunu görelim. Son halinde. Evet, eğer komutunun kaskat kullanımı da bu şekilde. Farklı değerlerde, hadi değer aralıklarında ne hangi ifadeyi ya ekrana harf notu karşılığını yazdırmış olduk. Eğer komutuyla ilgili söyleyebileceklerim bu kadar. İzleyen herkese teşekkürler. Sağlıkla hoşça kalın.